Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler programımız Tekirdağ'ın Çorlu bölgesinden devam ediyor ve şu anda Aile Meyhanesi işletmecisi Ömer Bey ile birlikteyiz. Ömer Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Ömer Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de sizleri ve güzel Tekirdağ bölgesini gördük, çok daha iyi olduk diyelim. Ben size aile meyhanesinin nasıl olması gerektiğini sormak istiyorum. Çünkü zaten siz aile meyhanesi işletmecisiniz aslında. Evet. İdeal bir aile meyhanesi nasıl olmalı?
Aile meyhanesi bir ailenin rahat, huzurlu, güvenilir bir şekilde bir mekanda oturup güvende, rahatlıkla müziğini dinleyebileceği, eğlenebileceği, işte alkol alabileceği böyle bir güvenilir bir mekan olması gerekiyor. Biz de Tekirdağ bölgesinde bu huzuru, güveni sağlamak için bu mekanı açtık. Ben de bu dönemde işte Tekirdağ'a yeni bir soluk getirmek için ailenin rahatla, huzurla gidebileceği bir mekan yaratmak istedim. Ben de ailemle Tekirdağ'da bir mekana gidemediğim için, böyle bir ortam bulamadığım için bu yeri açmak gereksiniminde bulundum. Kısmetse daha da iyi yerlere geleceğiz. Tekirdağ'da bir ses getirmek amacımız. Kısmetse hep birlikte Tekirdağ halkıyla, dostlarımızla birlikte güzel, rahat, huzurlu bir ortam yaratma çabasındayız. Bundan sonra ailece gidilip de fasıl, eğlence yapabilecek bir mekan Tekirdağ'da yaratma çabasındayız. Haftanın 3-4 günü şu an itibariyle fasıl eğlencelerimiz var. Salı günleri mesela Latin dansları yapıyoruz. Gençlerin gelebileceği, huzur bulabileceği, eğlenebileceği, çiftlerin gelebileceği, burada eğlenebileceği bir mekan yaratıyoruz.
Diğer meyhanelerden aile meyhanesi olmanız yönüyle ayrılıyorsunuz aslında. Evet. Peki diğer meyhanelerden menü bakımından da ayrılan bir yönünüz var mı?
Tabii ki Tekirdağ Çorlu bölgesinde özellikle bir ailenin rahatlıkla gelip mesela kaliteli bir kanat yiyecek bir kanatçısı yok. Biz önceliğimizi aslında kanat bölümüne ayırdık. Daha sonra tabii ki sırf kanatla sınırlı değil. Balık çeşitlerimiz, köfte, et çeşitlerimiz, 16 çeşit şu anda kısa bir meze bölümümüz var. Ve alkol çeşitlerimizle hizmete devam ediyoruz. Mekanımıza gelmek isteyen kişiler de rezervasyon yaptırıp veya telefonla arayarak gelmek isteyebilir tabii ki. Yerlerini ayırtıyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de Tekirdağ bölgesinde güvenebileceğiniz ve rahat edebileceğiniz bir aile meyhanesi arıyorsanız gönül rahatlığıyla Ömer Bey ile iletişime geçebilirsiniz.